Dostlar selam. Bugün Rize Pazar'dayız. Burada tarihi bir iskele var, beton iskele. Oraya geldim. Şimdi bugün zargana avı yapacağız. Su yüzeyinden çalışacağız. Varsa çinekop avlayabiliriz. Tabii hepsini geri bırakacağız. Sabah erkenden geldim, bakalım nasıl geçecek avımız, göreceğiz. Rastgele diyorum. Arkadaşlar bir tane <laughs> Arkadaşlar bir tane çinekop yavru bir şey, yaprak yani, çinekop da değil. Jike atladı böyle, kocaman bir jike, 8 gram. Şimdi hemen salıyoruz bunu. Hadi bakalım git. Hop. Ne yakaladık? Küçük bir çinekop herhalde. Hop hop hop. Aa, zargana mı? Oo, harika bir zargana. <laughs> Arkadaşlar zarganaya bakın. Demek ki dün balıkçılar diyordu ki zargana başlamadı bir türlü falan diyorlardı. Demek ki başlamış artık. Çok güzel bir zargana yakaladım. Size göstereyim şöyle. Biraz gözünün üstünden yaralanmış. Gözü birazcık yaralanmış. Çok ufak olduğu için. Burada zaten bu zarganalar fazla büyümüyor dostlar. Yalnız biz yine de geri bırakalım bu balığı. Hadi bakalım güzelim git. Hoppa. Hadi. Hoppa. Çinekop. Arkadaşlar küçük bir çinekop yakaladık. Gel bakayım, gel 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 gel. Güzelliğe bak. Ne kadar güzel. Kocaman olacak, büyüyecek. Bunu şimdi suya salıyoruz.
Antalya'da çinekop olur mu?
Efendim abi?
Antalya'da çinekop olur mu çok?
Yok, hiç olmaz.
Hiç olmaz.
Hiç, sıfır. Hadi git bakalım. Çok güzel bir liman var merkezde. O limanın mendireğine geldim ben de. Dış deniz kısmına, açık kısmı. Buranın harika bir manzarası var. Şöyle kaleyi görebiliyor musunuz karşıda? Pazar Kalesi var. Ön kısmında havaalanı inşaatının çalışmaları var. Ben de burada balık tutuyorum. Rize'de kıyı meralarında dostlar bolca istavrit yakalanıyor. Çinekop var az miktarda. Bir de böyle su üstü yemlerine vuran zarganalar var arkadaşlar. Çok küçük. Hepsinin boyutu küçük. Yani çinekoplar hele kesinlikle alınmaması gerekiyor bana kalırsa.
İstavritler güzel. Özellikle böyle jike vuran istavritler birazcık daha iri boyutta. Çaparıyla yakalayan bazı balıkçıları gördüm. Yani inanılmaz küçük istavritler. Karadeniz istavriti zaten çok fazla büyüyemiyor. Ama çinekop konusu içler acısı gerçekten. Dostlar küçük bir şey geliyor. Ya istavrit ya çinekop. Bakalım istavritmiş. Hoppa!
Hepsi gidiyor ya.
Gitti. <laughs> Zaten salacaktık.
Dalacaktık da en azından bir salsaydık.
<laughs> Evet.
İstavrit miydi? Büyüktü ama.
Büyüktü. Dostlar şimdi size jikimi bir tanıtayım. Bu jikin özelliği çok küçük yapıda olması. Yani üretildiği malzeme titanyum. O yüzden çok çok ağırdır. Yani bu jig normalde 3 gramlık 2 gramlık bir jig ebatında. Yalnız 5 gram ağırlığında. Böyle bir özelliği var. Daha uzağa atabilmek için kullanıyorum. İstavrit çinekop avlarında kullanıyorum. Evet. Hadi bakalım. Aldık bakalım ne geliyor. Çinekop musun, istavrit misin? Hoppa. Çok güzel, çok güzel. Dur bakayım, dur dur dur. İyi. Hiç kötü yaralanmamış dostlar. Çok güzel bir istavrit. Karadeniz istavriti. Buradaki istavritler bu kadar oluyor arkadaşlar. Hatta en büyük boyu diyebilirim. Bunları buralarda sıklıkla yakalıyorlar çaparıyla vesaire. Genelde jigle arkadaşlar biraz daha büyükleri vuruyor. Yani çaparıyla gelenler gerçekten hiç alınmayacak kadar küçük boydalar. Bunlar alınabilir balıklardır. Lakin ben hepsini geri salacağım bugün. Hadi bakalım. Git güzelim. Hop. Gel bakayım nesin sen. Küçük bir şeysin zaten. Gel bakayım, gel gel gel. Oo. Evet arkadaşlar. Küçücük bir, yani bu çinekop da değil. Yaprak artık arkadaşlar. Küçücük bir yaprak bey. Hemen salıyoruz bunu. Hadi bakalım. Hop. Rize'ye LRF takımınızla gelirseniz arkadaşlar yapacağınız en keyifli avcılık istavrit, çinekop ve zargana olur. Bu üçü gerçekten keyifli oluyor.
Diğer balıklar biraz kaya balıkları ve çok keskin kayalar var burada. Mikrojiketler takılacaktır. Keyif vermeyebilir kaya balıkları için. İşte Rize'de gece eşkina avı yapılabilir. Eşkina balığı ünlü buralarda. Yalnız tabi limitlere uyularak küçükleri alındığı söyleniyor yine. O balığın da çok çok azaldığını söylüyorlar. Balığımızı aldık arkadaşlar. Hadi bakayım ne geliyorsun. Çinekop sanki. İstavrit mi? Hoppa istavrit. Ay maşallah. Bu balık da Karadeniz'in güzelliği arkadaşlar işte. Sizlere göstereyim şöyle. Balığımız burada. Renkler muhteşem. Evet. Şimdi geri bırakalım bakalım. Hadi bakalım dostum git. Güle güle. Hop. Jig'in dibe inmesini bekliyorum. Ondan sonra yüzeye doğru yavaş aksiyonla çıkartıyorum arkadaşlar. O zaten gördüğü an çat diye alıyor. Hala peşindesin. Aldı. <laughs> Küçücük bir çinekop arkadaşlar. Yaprak yani daha doğrusu. Son ana kadar bırakmadı yani peşini. Bu kadar olur. Nasıl hırslı bir balıksın sen. Şuna bakın. Minicik bir şey. Bu arkadaşlar bir büyüyor. Oluyor size 30 kilo. Hadi bakalım git. Arkadaşlar şimdi burada 20 gramlık jigler, 25 gramlık jigler de denenebilir yani. Atılabilir ama hedefimizdeki balık ne? Önemli olan o. Açıklarda palamut var. Kıyıya hiç yanaşmıyor. Ancak yakalayabileceğimiz balık palamut olacaktır. Ağır jiglerle. O yüzden shore jig'in pek bir anlamı yok yani. En keyiflisi lrf. Çok küçük mikro jiglerle küçük balıkları yakalamak daha keyifli. Ne geliyor? Nesin sen? Tam anlayamadım ne olduğunu. Çinekop. İri bir istavrit ya da çinekop sanırım. Hop istavrit. Evet. Oy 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 oy. Sen ne güzelsin ya. Sen ne güzelsin. Evet. Hiç de kötü yaralanmamış. Evet.
Evet, harika bir istavrit arkadaşlar. Karadeniz istavriti. Şimdi bunu geri salıyoruz hemen. Hadi bakalım. Git güzelim. Hoppa. Evet. Şimdi jigimiz indi. Yavaş yavaş aksiyon veriyoruz. Şimdi dikkatlerini çekmiştir. Peşindeler muhtemelen. Hop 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 aldık. Evet. Evet. Aldık. Gel. Gel bakayım çinekop. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hoppa. Oo, bu istavritmiş arkadaşlar. <laughs> Güzel istavrit. Şimdi şöyle sana hiç zarar vermeden çıkaralım. Hop, tamam. Arkadaşlar minicik bir istavrit. Çok güzel bir balık. Şimdi öpüp geri salıyoruz. Hadi bakalım. Git özgürlüğüne. Hoppa. Dostlar, neredeyse her atışımda balık var. Kullanmış olduğum jig bu. 5 gram ağırlığında. Kendo'nun güzel, balığa çok benzeyen bir jigi. Arkasındaki iğneyi değiştirdim. Daha keskin bir iğne taktım arka tarafına. Şimdi hemen atışımızı gerçekleştirelim. Evet, suya düştü. Şimdi dibe inmesini bekliyorum. Yavaş yavaş iniyor. Evet, indi. Şimdi yavaş yavaş aksiyona başladım. Çok hızlı aksiyona gerek yok. Balıklar küçük zaten. Evet, vurdu. Alamadım. Hala ısrarla devam ediyorlar zaten. Hiç bırakmıyorlar peşini. Evet, kaçırdık bunu. Dostlar şimdi çaparıyla da istavrit alıyorlar. Burada genellikle zaten herkes çapari kullanıyor. Yalnız şöyle bir fark var. Çapariye gelen istavritler çok daha ufak. Bu 5 gram 7 gramlık jig'e gelen istavritler daha farklı. Daha iriler. Biraz daha koyu renkteler. Yani bu onların büyüdüğünü gösteriyor zaten.
Şimdi arkadaşlar Blue Blue'nun şu yeşil renkli 9 gramlık jigini deneyeceğim. Bu renk burada çalışıyor arkadaşlar. Yeşil rengin daha etkin olduğunu fark ettim. O yüzden buna geçtim. Çok daha keyifli oluyor. Biraz daha iri balıklar vuruyor hem. Bunu deneyelim bakalım. Bayağı güzel. İri bir şey geliyor arkadaşlar. Ne acaba bu? Gel bakalım. Ya ters yakalandı böyle ya da çok iri. İyi basıyor yalnız. İri bir istavrit muhtemelen ama. Hadi bakayım gel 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 gel. Nesin sen? Oo. Evet. Buraya göre güzel boy bir istavrit. Arkadaşlar. Güzel bir istavrit. Şimdi bunu hemen suya geri iade ediyorum. Hadi bakalım git güzelim. Hoppa. Arkadaşlar Türkiye'nin her yerinde balığa çıkıyorum. Hep içimden söylediğim şey iyi ki yani hayatımda balık var. Çok güzel hobiler var. Geziyoruz, tozuyoruz falan ama yani bu balık bir başka gerçekten. Hem çok sağlıklı bir spor. Sabah erken kalkmanız gerekiyor mesela. Hareket etmeniz gerekiyor. Hem de eğlenceli. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz. O yüzden ben pişman değilim balığa başladığım için. Çocukluğumdan beri hep hayatımda vardır. Bir de en güzel yanı doğanın en güzel renklerini, hallerini görüyorsunuz. İnsana çok güzel bir motivasyon oluyor. İnsanın kendi kendisiyle baş başa kalması gerekiyor bazen. Bunun için birebir gerçekten. İşin içerisinde doğa varsa her şey başka güzel. Rize'de arkadaşlar dereler o kadar etkin ki yani denizi bulandırıyor resmen çok hızlı bir şekilde. Az önce belki videolarda fark etmişsinizdir, çizgi şeklinde bir bulanıklık vardı. O yayılarak böyle denizi olduğu gibi bulanık bir hale getirdi. Bakalım avımızı etkileyecek mi bu bulanıklık? Şimdi de aynı sahil hattı üzerinde başka bir kayanın üzerindeyiz. Buranın manzarası biraz daha güzel. Hemen bir kalemiz var yan tarafta. Kız Kalesi. Ön tarafta da havaalanının yeni yapılan inşaat çalışmaları var. Bunlar ışık olacak sanırsam. Evet. Aldık arkadaşlar balığı. İstavrit misin? Gel bakalım. Oh maşallah. Çok güzel boy bir istavrite benziyor ama. Bakalım. Hop. Evet.
Harika. Harika bir istavrit. Üçünü birden yutmuşsun ya. Evet. Buna bir operasyon yapmamız gerekecek arkadaşlar. Geri bırakmayı düşünüyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir Karadeniz istavriti. Şimdi bunu özgürlüğüne geri bırakalım. Çok güzel bir şekilde çıkardım iğneyi. Kötü yutmuştu ama bence yaşayacaktır. Bir sıkıntı yok ağzında. Evet. Yavaşça suya iade ediyoruz. <clears throat> Hadi bakalım git güzelim. Bay bay. Hop. Arkadaşlar bu istavritleri yakalamak o kadar keyifli ki. Böyle şu doğanın içerisinde, kayaların üzerinde hiç yorulmadan sürekli istavrit yakalıyorum. Çok güzel. Gel bakayım. Hay maşallah, kocamansın sen ya. Kocamansın. Of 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 of. Ne güzel büyümüş. Oo. Sizlere de göstereyim. İstavritin boyuna bakın. Bir Karadeniz istavritine göre bayağı iri. Harika bir balık gerçekten. Aşığım bu balığa ya. Şimdi güzel balığımızı suya geri bırakıyoruz. Hadi git bakalım. Hoppa. Evet. Yine aldık. Bunun titreşimi biraz daha farklı gözüküyor. Arkadaşlar başka bir balık olabilir. Neymiş? Ha. Çinekop. Hadi be. Kaçırdık. Zaten salacaktık.